Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle düz gri bir yazma var. Bu yazmanın kenarında sizler için çok güzel bir model hazırladım. Yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Tığlama ile ilgili aklınıza takılan ne varsa YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazdığınızda karşınıza çıkacak olan videodan bulabilirsiniz tüm sorularınızın cevaplarını. Yazmalarımı her zaman iki zincirle tığlıyorum. Yine bunu da iki zincirle tığladım. Yazmamın kenarını tığlarken tercih ettiğim ipim Leylak marka, üzerinde Vizon yazan ya da vizon değildi bu galiba, numarasına bakalım. Füme yazan, evet. Füme yazan ipim böyle koyu gri tonunda. Çimenimi bu ipimle yapacağım. Yanında 91 numara pembe kullanacağım. 635 numara pembe ve 347 numara sarı kullanacağım. Diğer iplerim hep Altın Başak marka. Sadece gri ipim Leylak marka. Kullandığım tığım 22 numara. Ben 22 numara tığ tercih ediyorum. Siz dilediğiniz elinizin alışkın olduğu 20 veya 21 numara tığ ile oyanızı yapabilirsiniz. 20, 21, 22 numara tığlar oya için yeterli, uygun. Hemen modelimize başlayalım. Dediğim gibi çimenimi gri ipimle yapacağım. Kolay bir model. Hemen birlikte başlayalım. Hemen gri ipimle ilmeğimi oluşturuyorum. Çimenimizi bununla yapacağız. Yeşil de yapabilirsiniz eğer çiçekli bir yazma kullanıyorsanız. Geldim şöyle tığ battının altından sık iğne ile ipimi tutturuyorum. İpimizi tutturduktan sonra bir tane zincir çekelim. Örümcek yapacağımız için daha sonra gevşemesin diye küçük bir örümcek yapıyorum. Şöyle göstereyim yaptığımız örümceği. Bir defa doladım. Tığ battıda bir, iki tane boşluk bıraktım. Üçüncü tığ battının altından giriyorum. İkişer ikişer çıktım. Yine bir defa doladım. Yine aynı tığ battının altından giriyorum. Yine ikişer ikişer çıktım. Bir defa doladım. Tığ battının bitimindeki sık iğnenin içinden batıyorum. Üçüncü trabzanım. Yine bir defa doladım. Bir sonraki tığ battının altından girdim. 2 2 çıktım. Yine bir defa doladım. Yine aynı tığ battıdan giriyorum. İkişer ikişer çıkıyorum. Şöyle oldu. İki tane tığ battı kullandık. Birinci ve ikinci tığ battıda zincirin altından ikişer tane, ortadaki sık iğneyi de bir tane yaptık. Toplamda 5 tane trabzan yaptık. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çekiyorum. 7 zincirimle örneğimin ters yönünü döndüm. Geri geldim. Birinci trabzanımın tepesinden ipimi tutturdum bu şekilde. Üstüne bir zincir çektim. Tekrar örneğimin düz tarafını dönüyorum. Bu tarafta bir kez doladım. Hepsini birden çıkıyorum. Oluşturduğum yuvadan bu şekilde girdim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Bir defa doladım. İkişer ikişer çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Yaptığım trabzanın önünden kirpiğimi düğümledim. Yine bir defa doladım. 1, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Yine kirpiğimi düğümledim. 2 defa doluyorum. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 5 zincirimle geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Yine 2 defa doladım. Yine ikişer ikişer çıktım. 5 tane zincirimi çekiyorum. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum yine. Şöyle oldu. 5 tane kirpik yapmış olduk. Aşağıya doğru şimdi sık iğne ile devam ediyorum. İkinci sık iğnem, üçüncü, 4, 5, 6, 7, 8. Bu şekilde yaptık. Bir tane de yuvadan yapıyorum. 9. Şöyle oldu. Burada arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Hatta 6 çektim. 6 tane zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi tutturuyorum. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Yine geri döndüm. Yine kirpiğimi tutturuyorum. Böyle iki tane küçük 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 yuva yaptık. Bir tane zincir çektik yuvamız bittikten sonra yine üstüne küçük bir örümcek yapıyorum. Başlarken yaptığımız gibi tığ battıda 1, 2 tane boşluk bıraktım. Üçüncünün altından giriyorum. Bu şekilde. Burada 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kere doladım. Tığ battının altından girdim. İkişer ikişer çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Yaptığım trabzanın önünden kirpiğimi düğümledim. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Hemen bir sonrakine tutturuyorum. Şöyle oldu. Yine 1, 2, 3 tane yapacağım bu küçük çimenden. 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battıdan trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. 1, 2, 3 zincir çektim. Yine sıradaki tığ battıdan tutturdum. Şimdi bir tane daha bundan yapacağım. Sonra yine aynı çimeni tekrar edeceğim. Ben birazcık çimenimi arttırayım. Daha sonra üst kısmını birlikte süsleyelim. Çimeni kadar güzel üst kısmı da gerçekten. Hızlı bir şekilde tamamlayıp dönüyorum. Ben çimenime birkaç tane daha çiçek yuvası ekledim arkadaşlar. Bu şekilde yazmamızın kenarını bir tur dolanıyoruz. Şöyle yakından da göstereyim size çimenimi. Çimeni kolay, çiçeği de şimdi çok zor değil. Çiçeğini de kolayca yapabiliriz. Hemen hızlı bir şekilde Pembe renkli ipimle ilmeğimi oluşturuyorum. İlmeğimi oluşturduktan sonra örneğimin ters yönünde şöyle göstereyim. 6 zincir çekerek yaptığımız birinci yuvadan sık iğne ile girdik. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi hemen bir sonrakine şöyle tutturuyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincirle şuradaki yaprağımın ucundan yine hala örneğimin ters yönündeyim, tutturdum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. 1, 2 zincir çektim. Örneğimin düz tarafını döndüm burada. Bir defa doluyorum. 5 zincirimin altından girdim. İkişer ikişer çıktım. Bir defa doluyorum. Yine 5 zincirimden yine 2 2 çıktım. Yine bir kere doladım. Üçüncü ve dördüncü trabzanımı yaptım. Bu şekilde 4 tane trabzan yapıyorum. Sonra 2 defa doladım. Şuradaki oluşan yuvamdan ikişer, ikişer, ikişer çıktım. 1, 2 zincir çektim. Yine bir kere dolayıp yaptığım trabzanımın önünden 4 tane minik trabzan yapıyorum. Bir doladım, ikişer ikişer çıktım. Bir doladım, ikişer ikişer. Yine aynı şekilde 2 defa doluyorum. Geldim aynı yere. İkişer, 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 3 kere de çıkıyorum. Üstüne 2 zincir çektim. Bir kere doladım. Son yaptığım trabzanımın önünden girdim. 2 2 çıkarak burada da üçüncü, dördüncü trabzanımı yaptım. Yine 2 kez doluyorum. Geldim buraya. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Buradan 2 tane zincir çekiyorum. Bir kere doladım. Yaptığım son trabzanımın önünden girdim. 2 2 çıktım. Bir defa doluyorum. İkişer, ikişer çıktım. İkinci trabzanımı yaptım. Yine bir kere doladım. 2 2 çıktım. 3. Bir kere doladım. 4. Şöyle oldu. 4 tane. Yine 2 defa doluyorum. Geldim yine aynı yere. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. 2 zincir çekiyorum. Bir kere doladım. Trabzanımı yaptım. Yine bir kere doladım. Yine yanına trabzanımı yapıyorum. Yine bir kere doladım. Yine aynı şekilde üçüncü ve dördüncü trabzanlar. Trabzanlarımız bitince 2 defa daha doladım. Ve ikişer, ikişer, ikişer çıktım. Şöyle göstereyim. 5 tane bu şekilde yaprak yaptık. 5 yapraktan sonra bir tane trabzan yaptık. Bunun üzerine yaprak yapmıyoruz. Hemen şuradaki dipteki tepeden 5 zincir çekerek üstüne kirpik bırakmıştım. Bu tepeden giriyorum sık iğne ile.
Üstüne <clears throat> bir tane zincir çektim. İpimi keseceğim burada. Ben diğer çiçekleri de tamamlayıp sizinle paylaşayım arkadaşlar. Ütüleyip iplerini yakıp ondan sonra kolay bir model zaten, dediğim gibi hem çimeni kolaydı hem çiçeği kolaydı. Hızlı bir şekilde tamamlayıp dönüyorum. Ben oyamın çiçeklerini tamamladım arkadaşlar. Küçük çiçekli olduğu için biraz sık yaptım ama dilerseniz aradaki çimen sayısını değiştirerek sıklığını ayarlayabilirsiniz. Verdiğim sayılara göre giderseniz benimkiyle aynı olacaktır. Şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum öncelikle. Yakın plan fotoğraf isteyenler olacaktır. Yakın plan fotoğrafları da Instagram'da Oya Hanım sayfamda paylaşıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Şimdiye kadar birkaç gün geriden de gelse hepsini paylaşmaya çalıştım. Yapacak olan herkese kolaylıklar diliyorum. Beğen butonuna basmayı, kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı ihmal etmezseniz sevinirim. Şimdiden herkesin ellerine sağlık.